Ben burada çok değerli misafirlerimin hazırlıklarını görüyorum. Güzel hediyelerle misafirlere bir selam, bir merhaba diyecekler. Bunun hazırlığını yapıyorlar. Sayın Vekilim izninizle, sayın konuklarım izninizle onları sahneye almak istiyorum. Evet değerli misafirlerimiz Sayın Osman Atuk, Süleyman Gökçe Beyefendi, yine Yakup Kıraçoğlu Beyefendi. Alıyorum sizleri buraya doğru ve misafirlerimize bir selam vereceğiz. İşte en iyilerin kanalında, en iyilerin kanalında en iyiler böyle buluşuyor. Çiçekler var, şekerler var, tatlılar var, bağlar, bahçeler alıyor başını gidiyor. İşte bunları biraz sonra size canlı canlı izleyeceksiniz. Biz Allah'ın Çorumlusuyuz, Allah'ın Çorumlusuyuz. Buyurun, buyurun efendim, buyurun. Sayın Vekilim, Sayın Tatlı.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, klarnet bize eşlik etsin, fon bize eşlik etsin. Bu güzel sahneler, bu güzel sahneler.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı programlar diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
Abi teşekkür ettik ya.
Hemen parça isteyelim.
Bizi
Ayağınıza sağlık.
Hemen parça
Bizi yalnız bırakmadınız.
Teşekkür ederim.
estağfurullah, estağfurullah.
Teşekkür ederim.
sizinle güzel bir parçayla başlayalım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Neyle başlayalım?
Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim.
Programda başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler, çok sağ olun başkanım. Çok sağ olun.
Abi teşekkür ederim.
Evet. <laughs> Güzel, renkli sahnelerden sonra